Ay, çişim geldi. Keşke çıkmadan yapsaydım. Çok heyecanlandım.
Aa, Hale, sana da mı sınav yeri bu okul çıktı?
Evet canım ya, sorma, 3 vesait geldim, iflahım sikildi ya.
Senin işler iyi gidiyordu. Niye giriyorsun ki sınava?
Sorma canım ya. Tüm gece kapı kapı dolaşmaktan yoruldum. E biliyorsun evde çocuklar var diye müşteri eve de alamıyorum. Bir de kazandığım paranın yarısı tüm gece beni konumlara götüren çocuğa gidiyor. E müşteriler desen evlerinde canıma kastetseler bu arabadaki gelene kadar iş işten geçecek. E biliyorsun Gazi Osman Paşa sıkıntılı yer. Geçen biri müziksiz sikişmiyorum dedi. Adele, Rihanna falan açar sandım. Ahmet Kaya karışık mix damar şarkılar 2 saatlik versiyonu açtı. Efkarlandım da o gide. Bir de bir şey de diyemedim. Herif belalı mafya. Neyse bunaldım işte. Ben de dedim ki bu kadrolu orospu olmak en iyisi.
En iyisini yapmışsın, boş ver.
Evet, orospular sol tarafa, travestiler sağ tarafa tek sıra olsun. Üst araması yapılacak. Amınızda taşağınızda piercing varsa çıkartın.
Kaldır kolu. Bu cebindeki ne lan?
Yarra.
Tamam geç.
Bu öten ne?
Ya şey, ben ameliyat oldum da amcımda platin var. Siyahi bir müşteriden sonra oldu.
Geç.
Oha bunlar ne ya? Çok zor. Hiç sikişmediğim yerden çıkmış.
C C C.
Allah kahretsin, geç kaldım. Açın kapıyı, açın kapıyı, açın. <laughs> Açın, lanet olsun. Bu sınav benim için çok önemli. <laughs>
Ne bağırıyorsun lan amcık?
Şey, ben pezevenklik sınavı için geldim de.
O sınav yar geri zekalı.
Aa doğru ya, bugün cumartesi. Pardon pardon.
Siktir git lan.
Kolay gelsin. Çok şükür.
Nasıl geçti kız?
Yarrak gibiydi ya. Çok güzeldi.